Şimdi psikolog, psikiyatrist ve yaşam koçu arasındaki farklar nelerdir? Bence bu çok önemli bir soru hocam. Bana gelen D M mesajlarından, maillerden o kadar çok soru geliyor ki bu noktada. Çok fazla kafa karışıklığı var. Bu yayında inşallah bunları net bir şekilde açıklayacağız diye ümit ediyorum.
Herkesin merak ettiği konular bunlar.
<laughs> Kesinlikle hocam ve aslında hayati önem de taşıyor. Yani psikoloğa gitmesi gereken biri tutup yaşam koçuna giderse ya da psikiyatriste gitmesi gereken biri psikoloğa giderse sonuçları gerçekten ağır olabiliyor. Mesela öncelikle psikiyatrist kimdir'i açıklamak istiyorum. Görselden de anlaşılacağı üzere arkadaşlar psiko, e, psikiyatristler altı yıl tıp eğitimi alıp dört yıllık da uzmanlık eğitimi alan kişilerdir. Psikoloji alanında alırlar. Yani psikolojiden ziyade insan davranışları, mental hastalıklar desek daha doğru olur. Modern tıbba giriyor. Psikiyatristlerin tanı koyma ve ilaç yazma yetkileri vardır. Yani bir psikiyatrist size işte bipolar disorder dediğimiz bipolar bozukluk teşhisinde bulunabilir. Şizoid diyebilir, paranoid diyebilir. Bu tanıyı koyma yetkisi vardır. Ve aynı zamanda antidepresan dediğimiz, işte biliyorsunuz depresyonda verilen ve daha pek çok çeşit aslında ilaç var bu noktada. Bizim en iyi bildiğimiz antidepresanlar. E, bu tarz ilaçları verme yetkisi de vardır. E, psikiyatrist olan kişiler bunlardır. Şimdi şurada böyle bir e, problem oluyor. E, psikiyatrist size ilaç veriyor. Evet, çok güzel verebilir. Çünkü e, ruhsal problemler aslında e, aynı zamanda beyinde meydana gelir. Yani e, beyin kimyasındaki bir değişiklik e, sizin ruhsal durumunuzu etkileyebilir. Hormonlar beyindedir. Hani bunları zaten artık hepimiz biliyoruz. E, şimdi e, depresyonda, majör depresyon yaşayan birini düşünün. Şizofren olan birisini düşünün. Bu insanı siz direkt terapiye alamazsınız. Direkt bir psikolog o kişiye yardımcı olamaz. Öncelikle onun beyin kimyasının normal düzeye getirilmesi gerekir ki biz o kişiye gerçekten yardımcı olabilelim, gerçekten ilgilenebilelim. Bu çok önemli. Bu yüzden e, lütfen arkadaşlar psikologlardan size ilaç yazmalarını, işte belli bir tanıda bulunmalarını istemeyin çünkü bunu yapamaz. Zaten yapıyorsa orada bir e, problem var demektir, meslek ihlali var demektir. E, o kişiden mutlaka e, hemen farkına varıp uzaklaşmanızı öneririm. E, çok hassas bir konu. E, işte kimse, hiç kimse size tutup şu ilacı bırak diyemez. E, ilacınızı bir anda kesemez. Bunlar çok ciddi problemlere sebebiyet verebilir. Psikolog kimdir? Aslında yayın boyunca bu konuyu konuşacağız ve hala da konuşuyoruz ama e, mesela buradaki görsel çok hoşuma gitti. Burada E, o beyinle e, o ayarlar gibi duran e, kısmın aslında gerçekten de bilişimiz, düşünce e, süreci olarak düşünebiliriz. Psikologlar aslında en çok buraya müdahale ederler. Yani kişinin çarpıtılmış düşünceleri varsa, otomatik düşünceleri varsa, yaşadığı travmalar varsa, beynin bir şekilde işleyişine engel oluyorsa, psikologlar e, belli terapi yöntemlerini kullanarak, bunlardan en çok bilineni de psikoterapidir. Yani konuşarak terapi yöntemi, e, bu problemi gidermeye çalışır. Yasam koçu kimdir? E, bu arada hocam ben hızlı geçiyorum ama sizin sorunuz var mıydı? <laughs> Bu konuda sormuş olayım. Ee, tamam.
Siz devam edin. Ee, soru gelirse ben iletirim size.
Ben Mehmet Hocama yayından önce demiştim, hocam bakın ben konuşmayı da alabiliyorum, lütfen uyarın siz diye. <laughs> O noktada. Evet arkadaşlar, yasam koçu kimdir diye soracak olursak, ben de yaşam koçluğu eğitimi aldım. Ee, şimdi yasam koçu aslında sağlıklı bireylerin hedeflerine ulaşmaları için kendilerine yardım eden kişidir. Ee, en basit ve en doğru tanımı bu. Şimdi yaşam koçluğuyla ilgili işte çok ciddi karşı olan insanlar var, işte çok ciddi öfkeli olan, nefret eden insanlar var. Ee, ve çok anlaşılmadığı için bu durum aslında. Şimdi her mesleğin belli sınırları vardır. Tutup dedik ya bir psikolog size ilaç yazamaz, tanı koyamaz diye. Aynı şekilde bir yasam koçu da sizin travmanızı iyileştirmeye çalışıyorsa, kendi kendine bir terapi uygulamaya çalışıyorsa, bir şekilde size zarar veriyorsa aslında burada meslek ihlali söz konusudur. Yani çünkü onun alanı değil. Yasam koçu dediğimiz kişi aslında yaşam koçluğu da çok geniş bir alandır. İşte kariyer koçu var, öğrenci koçluğu var, işte mesela doğum koçu var. Çok çeşitli bir alan. Size destek olan, yardımcı olan kişidir. Onunla birlikte hedefler koyarsınız. Onları yapmanızda, ilerlemenizde size yardımcı olur. Mesela şu çok önemli bir nokta. Yasam koçunun gerçekten nereden eğitim aldığı? Şimdi iki günlük eğitim alıp sertifika veren üniversiteler var. İki aylık eğitim verip sertifika veren üniversiteler var. Bakın hocam iki günü net duydum. Hem de çok bilindik bir üniversite. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. İki yıl yaşam koçluğu eğitimimi veren yerler var. Dolayısıyla e, çok dikkat etmek lazım. Evet, ben kendime iyi gelmek istiyorum, şu hedefime ulaşmak istiyorum ama kimden destek alacağım? Bu nokta gerçekten çok önemli. Ama buradan meslektaşlarıma da rica ediyorum, lütfen yaşam koçlarını böyle her gördüğünüz yerde linçlemeyin. Çünkü onlar da sonuçta bu bir meslek dalı. Özellikle Amerika'da hocam çok kullanılıyor değil mi? Koçluk, yaşam koçudur.
Aynen. Aynen. Neredeyse her şeyin bir koçluğu var ve yasam koçluğu da belki bunların en önemlilerinden bir tanesi.
Ee, kesin.
Genelin kapsayıcılığı önemli.
Kesinlikle hocam. Yani mesela orada da yaşam koçluğu var ama dediğim gibi meslek ihlali söz konusu olmadığı müddetçe çok da faydalanabilirsiniz bu kişilerden.